Herkese merhabalar. Ben Kalpten Kalbe Emrah.
Merhabalar, ben de Faruk'la sevgili Manı.
Bizi tanıyorsunuz zaten. Radyo otuz dört'te yayın yapıyoruz. Ee, iki bin yirmi itibariyle bir tatil yapmaya karar verdik sevgili kankamla. Şu an Alanya'ya gidiyoruz. Antalya Alanya'ya gidiyoruz. Yoldayız. Ee, inşallah güzel bir tatil olur. Olur mu kanka?
Vallahi güzel olacağına inanıyorum. Ee, uzun zaman oldu Emrah kardeşimizle tatil yapmayalı. En son iki bin on ikide yapmıştık. Kuşadası'na gitmiştik galiba. Gel, geçen sene de gittik.
Yok, geçen, geçen sene geçen sene ben sen Anıl gittik.
<laughs> Aynen aynen. Ama uzun süreli bir tatil olarak herhalde iki bin on ikiden beri yapmadık.
Evet, beraber yola çıktık. Şu an dinlediğimiz şarkı da Yol Arkadaşım filmindeki Oğuzhankoç şarkısı. Harun Kolçak imzalı bir şarkıdır. Yaradan'ı Yalvartma.
Hadi bakalım dinleyelim o zaman.
Aramıza dağlar, düşmanlar, yalancılar girdi. Beni sana herkes anlattı, o bir şeytandır dedi. İnanamadım ben duyduğumda beni terk ettiğini. Sende hiç vicdan yok canım. Aşkımıza
Bu arada Yol Arkadaşım filmini seyrettin mi? bir ve ikisini.
Seyrettim. Aynen izledik.
Valla üç de olsa dört de olsa izleyeceğim. Çok güzel film. Yol Arkadaşım bir ve iki. Oğuzhan Koç'la Gökhan neydi ya arkadaşın ismi ya?
Hatta şöyle söyleyeyim, ikincisini oynadım ben, izlemedim. <laughs> Oynadım.
Öyle mi? Faruk direkt rol almış.
Direkt rol aldık.
Arkadaşlar hepiniz inşallah güzel güzel mutlu huzurlu tatil yaparsınız. Rabbim inşallah şu pandemi döneminden sonra hepimize yine güzellikler, esenlikler versin.
Amin.
Bütün Radyo otuz dört dinleyenlerini çok seviyoruz. Hepiniz başımızın tacısınız. Olmayanları da seviyoruz.
<laughs> Aynen.
Hadi bakalım. Rota Alanya.
Yaralıyım ama.
Ama yok, önce Konya değil mi?
Önce Konya.
Önce Konya, Hazreti Mevlana, ondan sonra Alanya.
Ondan sonra, ondan sonrası da var.
<laughs> Rotamız daha çok var çok şükür ya inşallah. Allah'a emanet olun, seviliyorsunuz.
Görüşürüz.
Unuturum inşallah.